Kayseri'nin Bünyan ilçesinde yer alan Hanımeli Kadın Kooperatif'in hemen içerisindeyiz şu anda. Burada neler yapıyorsunuz, neler var?
Burada nevresim, tekstil üstüne çalışıyoruz. Sipariş üstüne çalışıyoruz. Hediyelik eşya, halı, o tür şeylerle uğraşıyoruz.
Yani yatak yorganların üstüne serdiğimiz nevresimleri sizler yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet bizler yapıyoruz.
Peki Kayseri'den ya da Bünyan'dan bunlara ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilir?
Bizim buraya gelebilirler, bize ulaşırlarsa biz de yardımcı oluruz.
Başka neler yapıyorsunuz? E, dokuma halılar falan görüyorum orada.
Evet, hediyelik eşya olarak halı dokuluyor.
Biraz bahsedebilir misiniz?
Bünyan'a özgü, bünyan halısı, coğrafi işaretli, el dokuması, yün halı. Biz küçük olarak minyatür halı tezgahında yapılıyor. Ona monte edilip öyle sipariş üstüne çalışıyoruz.
Peki kadınların böyle sektörlerde, işlerde çalışması, daha çok istihdam edilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bünyan Hanımeli Kooperatif de onlardan bir tanesi.
Evet, onların çalışmasını isteriz. Bizler de yani daha çok gelişip onlara da imkan sunmaya çalışıyoruz. Biz saya işinde de çalışacağız. Saya bölümümüz olacak. Biz gidip staj görüyoruz şimdilik bir başka kooperatifte ve o zaman o makineler falan gelince başka arkadaşlarımıza da yardımcı olacağız.
Yani Bünyan'da çalışmak isteyen, iş sahibi olmak isteyen kadınlara da burada iş sağlanıyor. Siz de Bünyan'a geldiğinizde Bünyan'ın halılarından, nevresim takımlarından faydalanabilirsiniz. Şu anda Bünyan Belediye Başkanı'nın hemen yanındayız. Bünyan Kadın Kooperatifi'nin hemen içerisindeyiz. Burada neler yapıyorsunuz, buraya ne gibi destekler sağlıyorsunuz? Birçok kadın burada istihdam sağlanıyor.
Hanımeli Kadın Kooperatifimiz burası. Başkanları Figen Hanım bugün toplantılar. Kardeşlerimiz çok düzenli çalışıyorlar. Hanımeli Kadın Kooperatifimiz tekstil üzerine tamamen. Ben Bünyan Belediyesi'nin bütün imkanlarını bu kardeşlerimize nerede eksiklikler hissederlerse sunuyorum. Şöyle bir çalışma yapıyoruz. Biraz önceki sorunuz dikkatimi çekti. Dediniz ki Kayseri'den insanlar size nasıl ulaşacak? Kayseri değil, Kayseri'yi açacağız. Türkiye, Türkiye değil Avrupa'yı açacağız. Şimdi Bünyan Belediyesi olarak bir site kurdurtturdum. Bu kardeşlerimizin bütün ürünlerini orada pazarlamasını yapacağız. Tecrübeli, güzel, üç dili olan, yabancı olan bir kardeşimiz o siteyi kurdu şu anda. Çalışmaya başlayacak inşallah. İnşallah bu kardeşlerimiz gece gündüz çalışacaklar.
Yani ilerleyen zamanlarda sadece Türkiye içi değil, aynı zamanda yurt dışına bile açılabilirsiniz. Yani
Avrupa'yı hedefliyorum. Evet, Avrupa'yı hedefliyorum. İnanıyorum da. Çünkü bu kardeşlerimiz çok güzel işler çıkarıyorlar. Bir de Bünyanlı kadınlarımız, bayanlarımız, ablalarımız, kardeşlerimiz evlerine çok düşkünler. Yani çalışkanlar bir de ekonomiye katkıda bulunmak istiyorlar. Biz de Allah izin verirse Bünyan Belediyesi olarak evde ekonomiye katkı, bizim de Figen Hanım'la arkadaşlarla konuştuk. Mesela yukarı cam teras bölgemizde oradaki restoranlarımızı açtığımız zaman mesela evlerde bayanlarımız orada mantı yapacaklar, içli köfte yapacaklar, su böreği yapacaklar, tatlı yapacaklar. Hepsini biz alacağız, yukarıda satacağız.
çok güzel.
Ev kadınlarına bir destek veriyoruz orada da.
Yani Bünyan'ı ve Bünyan'ın değerlerini tanıtmak için çok güzel bir imkan.
Evet.
Hem kadınlara böyle istihdam hem böyle iş sağlanıyor. Hem de burada evde zamanı olan, boş zamanı olan hanımlarımız dokuma halılar yapıyor, nevresim takımı yapıyor ve yakında Türkiye'ye, hatta dünyaya bile açılacak.
Tabii tabii tabii.